Onu öldürdün mü?
Yapmadım diyemiyorsun.
Bir yanım duvar, ne arar ne sorar, kayıp zaman.
İnanmıyorum ya. Ya bu pislikler ölmekle biter mi? Bitmez. Bunlar bataklık gibi seni çektikçe çeker aşağı, çektikçe çeker.
İçimdeki hikayen diner bu dinmeyen, biter bu içimden gelen yer.
Eğer Yaman'ın hapse girmesini istemiyorsan benden boşanmayı unut Feraye.
Ne?
Oturup dinlen, bir acım var içeride, içeride bir yerde bir öfkem var.
Hatta tam tersine bakıcı villasına gelip benim karım olacaksın.
Ama ne, ama ne diyemez dilim, acı düşer zihnime.
Eğer Yaman'ın hapse girmesini istemiyorsan benden boşanmayı unut Feraye. Hatta tam tersine bakıcı villasına gelip benim karım olacaksın.
Diyemez dilim, acı düşer zihnime. Yitik yine, bitik yine, çekmiş burnunu gitmiş gözünü sile sile. Yitik yine, bitik yine, çekmiş burnunu gitmiş gözünü sile sile.